Hoş geldiniz. Bugün MEB Kazanım Kavrama Testi 9 mezunlar için hazırlanmış karışımlar testi, bir TYT konusu olan karışımlar testini beraber çözeceğiz. Birinci soru. Aşağıdaki tabloda verilen karışımlar tik işaretiyle homojen ve heterojen şeklinde sınıflandırılmıştır. Buna göre hangi karışımlar yanlış sınıflandırılmıştır? Sirkeli su, arkadaşlar sirkeli su homojen bir karışımdır, çözeltidir, heterojen karışım değildir. Dolayısıyla bu arkadaşlar yanlış sınıflandırılmıştır. Şerbet homojen karışımdır, doğrudur, çözeltidir. Sis homojen karışım değil, heterojen karışım olmalıydı arkadaşlar. Bu da yanlıştır. Taze sıkılmış portakal suyu heterojendir, İçindeki parçacıklarından dolayı. 14 ayar altın homojen bir karışımdır, çözeltidir. Bu da doğrudur. Yanlış olanlar 1 ve 3. Cevabımız Bursa. İkinci soru. Çözelti hesaplama sorusu. 120 gram su ve 30 gram şekerden oluşan çözelti kütlece yüzde derişimi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Burada arkadaşlar 120 gram su var. 30 gram şeker. Toplam ne yaptı? 150 gram çözeltim var. Peki 150 gram çözeltinin 150'nin ne kadarı şeker? 30 gramı şeker. O zaman 100'ün ne kadarı şekerdir? İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman %20 olduğunu görürüz. Peki ikinci yoldan bu soruyu çözsek arkadaşlar. İkinci yol formülümüz vardı biliyorsunuz. Neydi? Yüzde çözelti eşittir M çözünen, çözünen gördüğümüz yere 30 bölü çözelti 150 idi. Çarpı 100. Buradan da arkadaşlar %20 çıkar. Cevabımız Adana olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir karışımla ilgili bilgiler verilmiş. Sınıflandırmasıyla ve türleriyle ilgili. Yukarıdaki karışımların türleriyle eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir deniliyor. Çamurlu su arkadaşlar süspansiyondur. Katı sıvı heterojen karışımı olarak düşünülür. 1D olarak. 2. Zeytinyağlı su sıvı sıvı heterojen karışımdır. Emülsiyondur. C'ye gider. Duman arkadaşlar aerosoldur. Heterojen bir karışım olan, çeşitli olan aerosoldur. Dolayısıyla 3 Adana'ya gitti. Şekerli su bir çözeltidir. Homojen bir karışımdır aynı zamanda. B'ye gitti. O zaman arkadaşlar hangisi sağlıyor?
Denizli şıkkı sağlıyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Bir öğrenci aşağıdaki karışımları en derişikten en seyreltiye doğru 3, 4, 2, 1 şeklinde sıralıyor. Buna göre öğrenci hangisinin yerini değiştirirse doğru sıralama yapmış olur. Şimdi hemen bakalım. Öncelikle arkadaşlar bunların derişimlerini karşılaştırabilmemiz için her birinde aynı miktar su kullanıldığındaki derişimlerine bakarsak daha kolaylık olur. O zaman hepsini 100 gram suda olarak bulalım. Mesela birinci çözelti 200 gram sudaymış. 200'de 100 ise yüzde kaç olur arkadaşlar? 50 olur. Hemen ikincisine bakıyorum. Yüzde zaten 25 olduğu için ikincisi 25, birincisi 50 idi. Şu birincisi, bu ikincisi. Üçüncüsü arkadaşlar 50'de 40 imiş. Yüzde kaç olur? Yüzde 80 olur. Üçüncüsü 80 oldu. Dördüncüsü zaten arkadaşlar %60 olarak verilmiş bize. Şimdi baktığımız zaman en derişik olan 3'tür. Burada zaten 3 olarak verilmiş gördüğünüz gibi. Demek ki en derişik olan 3. Sıralama doğru. 4 daha sonrasında hangisi geliyor arkadaşlar? 80'den sonra bakın 80'den sonra büyük rakam 60. Dördüncü arkadaşlar geliyor. Dolayısıyla bu da doğru. 2'ye bakıyoruz. 2 arkadaşlar en düşük olması lazımdı derişiğin. Yani seyreltiktir diğerlerine göre. Dolayısıyla burada 2 daha önce yazılmış. Fakat burada 1 daha önce yazılmalıydı. Demek ki 1 ile 2 ne yapacak arkadaşlar? Yer değiştirecek. Yani önce ne gelmesi lazımdı buraya arkadaşlar? 1 gelmesi lazımdı. Daha sonra 2 gelmesi lazımdı. Demek ki 1 ve 2 yer değiştirecek arkadaşlar. Cevabımız Adana olur. Beşinci soru çözelti ile ilgili hesaplama sorusu. 24 gram potasyum nitrat kullanılarak kütlece %20'lik potasyum nitratın sulu çözeltisi hazırlanıyor. Buna göre bu çözelti için kullanılan su kaç gramdır denilmiş. Şimdi bir kere arkadaşlar %20'lik çözelti dediğimiz zaman ne anlama gelir? %20'lik 100 gram çözeltide arkadaşlar 100 gram çözeltide neler var demek? 80 gramı su, 20 gramı Burada burası için potasyum nitrat, yani içinde çözünen madde miktarıdır arkadaşlar. Burada potasyum nitrat olduğu için potasyum nitrat olarak yazdık. 80 gram, yani %20'lik çözelti dediğimiz zaman 80 gram su var, 20 gram tuz var şeklinde ifade edebiliriz. Peki burada kaç gram potasyum nitrat kullanılmış? 24 gram potasyum nitrat kullanıldığı zaman ne kadar su kullanılmış olur? İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman arkadaşlar 24 çarpı 80 bölü 20 dediğimiz zaman arkadaşlar cevabımız 96 olur. Denizli olur arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Arkadaşlar aşağıda çözelti türlerine verilen örneklerden hangisi yanlıştır denilmiş. Gaz gaz karışımları arkadaşlar havadır. Homojen karışımdır gaz gaz karışımları. Sıvı katı şerbet su ile şekerden yapılır. Alkol su arkadaşlar yine etil alkol su karışımı olarak sıvı sıvıdır. Alkol de oda şartlarında sıvı halde arkadaşlar. Sıvı gaz gazoz. Aynen arkadaşlar gazoz hazırlanırken gaz ve sıvıdan hazırlanır. Tuzlu su gaz katı değil arkadaşlar. Ne olması gerekiyordu? Sıvı katı olması gerekiyordu. Cevabımız Edirne olur. Hemen arka sayfaya geçelim arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Aşağıda verilen karışımların bileşenlerine ayrılması işlemlerine uygun olan yöntem tik ile gösterilmiştir. Buna göre hangi karışımla ilgili yöntemde yanlış işaretleme yapılmıştır denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Kum su arkadaşlar tanecik boyutundan yararlanarak ayırırız. Süzme ile ayırabiliriz. O zaman doğrudur. Zeytinyağı su. Zeytinyağı su karışımını arkadaşlar yoğunluk farkından ayırma hunisiyle ayırabiliriz. Doğrudur. Tuzlu suyu basit damıtma ile ayırırız arkadaşlar. Benzin su karışımını süzme değil ayrımsal damıtmayla ayırırız. Dolayısıyla bu yanlış arkadaşlar. Cevabımız Denizli olur. 8. soru. Kaynama noktaları birbirinden farklı sıvı sıvı homojen karışımları ayırmak için kullanılan yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Kaynama noktaları birbirinden farklı sıvı sıvı homojen karışımlar. Bunlar neler mesela? Etil alkol su gibi karışımlar. Onlar ayrımsal damıtma ile ayırıyordu arkadaşlar. Süzme tanecik boyutu, diyaliz tanecik boyutu, ayırma hunisi yoğunluk farkından. İşte basit damıtmayı da arkadaşlar Yine tuzlu su gibi şeyler de kullanıyoruz. 9. soru. Çözeltilerde derişimin artması ya da azalması erime noktası, kaynama noktası gibi özelliklerin değişimine neden olur. Buna göre durumlardan hangileri derişimin erime veya kaynama noktasına etkisinden kaynaklanır? Kışın karlı yollara tuz serpilmesinin sebebi arkadaşlar karın donmasını önlemek, buzun donmasını önlemek. Dolayısıyla doğru mudur arkadaşlar? Donma noktasını düşürdüğü için doğrudur. Su dolu cam şişenin buzlukta çatlaması. Bakın sadece su dolu diyor. Dolayısıyla burada derişimi arttıracak bir şey yok. Sadece su var. Buzlukta çatlamasının sebebi arkadaşlar su donduğu zaman hacmi genişliyor ve dolayısıyla ondan kaynaklı bir çatlama söz konusu. Otomobil radyatörlerine antifriz konulduğu zaman yine arkadaşlar suyun donma noktasını düşürdüğü için bunu da erime noktası, kaynama noktası gibi özellikleri de kullanabiliriz. Dolayısıyla 1 ve 3 arkadaşlar doğru cevabımız olur. Cevabımız Ceyhan. 10. sorumuza bakalım. 10. soru. Şekildeki çözeltilerin aynı dış basınçta kaynama ve donma noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir deniliyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada baktığımız zaman 160 gram su var. 40 gram çözünen madde var. Biraz daha ekranı yaklaştıracak olursak arkadaşlar. Evet, görülüyor değil mi arkadaşlar? 40 gram potasyum nitrat, 160 gram su. Diğerinde 16 gram potasyum nitrat, 35 gram su şeklinde. Evet arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman 160 gram su var. 40 gram potasyum nitrat var. Peki diğer çözeltimizde 35 gram su var. 15 gram da potasyum nitrat var. Biz kıyaslarken arkadaşlar aynı miktarları kullandığımız zaman kolaylık olur. Bir tanesini aynı alalım. Hangisini alalım arkadaşlar? Bunu 35 gram suda olursa şeklinde tamamlayalım. Çünkü çözeltilerde oran değişmeyeceği için. 160'da 40 ise 35'te kaç olur? İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman buradan x'in arkadaşlar 8.75 geldiğini görürüz. Burada 8.75 yani 35 gram suda 8.75 gram Arkadaşlar suda 8.75 gram potasyum nitrat çözünüyor. Burada 35 gram suda 15 gram çözünüyor. O zaman hangisi daha derişik oldu? 2 birden daha derişik oldu. Derişiklik olarak ne diyebiliriz? 2'nin derişikliği birden fazladır. Kaynama noktası derişiklikle doğru orantılı olduğu için burada arkadaşlar aynı madde olduğu için direkt derişiklikle orantılı kullanabiliriz. Ama aynı madde olmasaydı iyon sayılarında, tanecik sayılarında arkadaşlar ne yapmamız gerekiyordu? Dikkate almamız gerekiyordu. Dolayısıyla kaynama noktası derişikle orantılı olacak. 2 büyük 1 olur. Donma noktası da arkadaşlar derişikle ters orantılı olacak. Çünkü derişiklik arttıkça donma noktası düşer. Dolayısıyla 1 ve 2 olur. Hangi seçenek arkadaşlar sağlıyor? 10. Gördüğümüz gibi arkadaşlar Edirne şıkkı sağlıyor. Kaynama noktası 2 büyüktür 1. Donma noktası 1 büyüktür 2'yi sağlayan Edirne oluyor. 11. sorumuza bakalım. 11. soru. Şimdi 11. soruda kütlece %20 tuz içeren 100 gram doygun çözeltiyi aynı sıcaklıkta işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa çözeltideki kütlece yüzde tuz derişimi değişmez denilmiş. 40 gram tuz 160 gram su eklemek. Tuz eklendiğinde yüzdeyi %100 alırız. 160 gram su eklendiğinde veya su çıkartıldığında yüzdeyi %0 alabiliriz. Şöyle formülümüz vardı. M1 Y1 artı M2 Y2 M son Y son şeklinde. Birinci çözeltimiz 100 gram çarpı 20 bölü 100 artı 40 gram tuz, 40 çarpı 100 bölü 100 alacağım. Tuz ilave edildiği zaman, çözüne ilave edildiği zaman %100 alabiliriz. Artı M3 Y3 diyelim çünkü bir madde daha ilave edeceğiz. Su ilave edeceğiz. 160 gram su ilave ettim. 0 bölü 100 alacağım arkadaşlar. Su ilavesinde ve buharlaştırmada bu alınır. 0 alınır yüzde 0 alınır. Dolayısıyla burası zaten 0 olur arkadaşlar. M son kaç oldu? Başta 100 gram vardı. 40 gram tuz ilave ettim. 160 daha ilave ettim arkadaşlar. Toplam 100, 260, 300 gram çözeltim oldu. X bölü 100. Buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar X'in ne geldiğini görüyoruz. %20 geldiğini görüyoruz. O zaman birinci öncül arkadaşlar sağladı. İkinci öncüle bakalım. Yine aynı formülden devam edersek arkadaşlar bu sefer 50 gram su buharlaştıracağız.
50 gram suyu buharlaştırdığımız zaman arkadaşlar %20 olarak kalmaz. Ne olur? %20'den daha düşük olur. Daha fazla derişik olur. Neden? Çünkü su buharlaştırıldığı zaman çözeltinin derişikliği artar. Dolayısıyla değişmez ifadesi ikinci öncül için kullanılamaz. Üçüncü öncülün işlemini yapalım. 15 gram tuz 60 gram su eklemek denilmiş. 100 çarpı %20 idi. 15 gram tuz ilave edeceğim. 15 çarpı %100 alacaktım. Artı 60 gram su ilave edeceğim. 60 çarpı 0 bölü 100 alacağım. Eşittir. En son kaç oldu arkadaşlar? Baktığımız zaman 15, 60, 75, 100 de burada var arkadaşlar. 175 oldu. 175 çarpı yüzde x dediğimiz zaman arkadaşlar şurası zaten sıfırdır. Şurası 15, burası 20. Buradan x kaç gelir? %20 gelir. Demek ki arkadaşlar 1 ve 3 sağladı. 2 sağlamadı. Hangilerinde değişmez? 1 ve 3'te değişmez. Cevabımız Denizli olur. 11. sorunun cevabı Denizli. 12. sorumuza bakalım. Aşağıdaki verilen bilgiler doğru veya yanlış durumlarına göre tik ile işaretlenmiştir. Buna göre bilgilerden hangisi yanlış işaretlenmiştir denilmiş. Benzer maddeler benzer çözücülerde çözünür. Doğrudur arkadaşlar. Benzer benzeri çözer. Çözünme molekül veya iyon düzeyinde olur. Evet, çözünmeler molekül ya da iyon düzeyinde. Mesela şekerin çözünmesi molekül, tuzun çözünmesi iyon düzeyinde. Oda koşullarında çözeltilerin tümü sıvı haldedir. Oda koşullarındaki çözeltilerin tümü arkadaşlar sıvı haldedir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O zaman yanlış işaretlenecek. Yine doğru işaretlenmiş. Metil alkolün suda hidrojen bağı oluşturarak çözünür denilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada hidrojen bağı olduğunu biliyoruz. Hidrojenin FON elementlerinden herhangi birisiyle oluşturduğu bağlar hidrojen bağlarıydı. Dolayısıyla buradaki oksijenden dolayı bunda hidrojen bağı oluşturabileceğini düşünebiliriz ve dolayısıyla buradaki hidrojenin suyla hidrojen bağı oluşturabileceğini arkadaşlar düşünebiliriz. Ve dolayısıyla burada yanlış demiş. Bu doğru olmalıydı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli olur. Gaz gaz karışımlarının tamamı homojendir denilmiş. Arkadaşlar doğru mudur? Doğrudur. Doğru işaretlenmiş. Cevabımız Denizli.